Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Türkçe çalışma kitabımızın sayfa yüz birde başlayan Şiir Bize Kaldı şiirin etkinlikleri yer almaktadır. Hazırlık çalışmaları ile başlayalım. Birinci sorumuz. Çocuk olarak sahip olduğunuz hakları aşağıdaki balonlara yazınız. Bu konuda aile büyüklerinizden yardım alabilir, internet ve benzeri kaynaklardan yararlanabilirsiniz. Balonlarımıza çocukların sahip olduğu hakları yazalım. Yaşama hakkı, sağlık hakkı, vatandaşlık hakkı, eğitim hakkı, düşünme hakkı, barınma hakkı, oyun hakkı, korunma hakkı ve eşitlik hakkı. İkinci sorumuz, sahip olduğunuz çocuk haklarından da yararlanarak büyüklere mesaj veren bir slogan, etkili kısa söz cümlesi oluşturup aşağıya yazınız. Her çocuk haklarıyla var olur. Her çocuk haklarıyla var olur. Aşağıdaki şiiri okuyup altta verilen kelimeleri şiirde boş bırakılan yerlere şiirin anlamını tamamlayacak şekilde yazınız. Daha sonra çalışmaları yapınız. Kırlara kuş oynamaktan dizeleri. Şiir bize kaldı. Mavi mine nokta nokta koştu. Mavi mine kırlara koştu. Kırlara.
Şiirini bizde unuttu. Kedi coştu, nokta nokta uçtu. Kuş uçtu. Kuş uçtu. Güneşi gülme krizi tuttu. Koşup nokta nokta. Hiçbirinin yazmaya vakti yoktu. Koşup oynamaktan. Bizde kaldı şiirleri. Onun için biz yazdık bu nokta nokta. Bu dizeleri. Dizeleri. Aytül Akal tarafından yazılmış bir şiir. Birinci çalışma. Okuduğunuz şiirde geçen bir eş sesli kelimenin farklı anlamları aşağıda verilmiştir. Bu kelimeyi bularak kelimenin şiirde kullanılan anlamını çarpı ile işaretleyiniz. Kelimeyi iki anlamıyla da cümlede kullanınız. Şehir ve kasabaların dışında kalan çoğu boş ve geniş yer, dağ, bayır. Diğerinde ise beyazla az miktarda siyahın karışmasından oluşan renk. Burada bize verilen eş sesli sözcük kır sözcüğüdür. Bizim şiirde geçen anlamı birincideki anlamdır. Şehir ve kasabaların dışında kalan çoğu boş ve geniş yer, dağ, bayır. Şimdi bunlarla ilgili cümlelerimizi yazalım. Piknik yapmak için kırlara gittik. Piknik yapmak için kırlara gittik. Evet, bir de beyazla siyahın arasındaki bir renk anlamı var. Kırın, onunla ilgili bir cümle de yazalım. Dedem kır saçlarını taradı. Dedem kır saçlarını taradı. Evet, buradaki kır griye yakın bir renk anlamında. İkinci çalışma, aşağıdaki ifadeleri Şiir Bize Kaldı adlı metne göre değerlendiriniz. Doğru olan ifadelerin başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Metin bir şiirdir ve dizelerden oluşmuştur. Doğru. Metnin konusu çocuk haklarıdır. Yanlış. Şiirde söz edilen tüm varlıklar mutludur. Yanlış. Çocukların oynamaya pek vakti yoktur. Yanlış. Şiirin başlığı şiire uygundur. Doğru. Her dizenin büyük harfle başlaması gerektiği kuralına uyulmuştur. Doğru. Üçüncü çalışma, aşağıda bir bölümü boş bırakılan cümleler verilmiştir. Verilen kelimelerden uygun olanları kullanarak cümleleri tamamlayınız. Şiirde güneşi gülme krizini tutması nokta nokta. Hayali.
Hayali. Yani gerçekte yaşanması mümkün olmayan bir olaydır. Şiirde kuşların uçması, çocukların oyun oynaması nokta nokta yani yaşanması mümkün olan olaylardır. Evet, bunlara da gerçek diyoruz. Gerçek. Yani yaşanması mümkün olan olaylardır. Hayali ve gerçeği kullandık. Yalan burada kullanılmayacak. Buraya da bir kelime gelmeyecek. Dördüncü çalışma, aşağıdaki yönergeleri uygulayınız. w w w nokta e b nokta gov nokta t r ses dinle adresinden Oyun İster Bazen Büyükler adlı şarkıyı dinleyiniz. Şarkıda anlatılan hikayenin içlerinden ikisi karşı çıkmış. Bölümüne geldiğinizde hemen şarkıyı durdurunuz. Hikayenin devamında ne olduğunu ve hikayenin nasıl bittiğini tahmin ediniz. Tahmininizi çalışmanın sonunda verilen Barış İsteyen Ülke adlı metnin devamı olarak yazınız. Yazınıza yazım ve noktalama kurallarına uymaya, yabancı kelimelerin Türkçe karşılıklarını kullanmaya, olay akışını sırasıyla vermeye, eş sesli kelimeleri anlamlarına uygun kullanmaya özen gösteriniz. Metninizi tamamladıktan sonra şarkının devamını dinleyiniz. Sevgili öğrenciler, Oyun İster Bazen Büyükler adlı şarkı Barış Manço'ya ait bir şarkı. Genel ağ arama çubuğuna Oyun İster Bazen Büyükler şarkısının adını yazarsanız bu şarkıya ulaşıp dinleyebilirsiniz. Ve şarkının bir bölümünde durmanız istenmiş. O bölümde durup burayı tamamlayabilirsiniz. Barış isteyen ülke. Çok uzakta bir ülke varmış. Bu ülkenin halkı barış içinde yaşamak, çocuklarını mutlu bir şekilde büyütmek istiyormuş. Bunun için ne yapmaları gerektiğini düşünüp taşınmışlar ve silahları bırakma kararı almışlar. Tam barış kararını uygulayacakları zaman içlerinden ikisi karşı çıkmış. Silahları kaldırırsak bize başka ülkeler saldırırsa kendimizi koruyamayız demişler. Silahları, silahları kaldırırsak bize başka ülkeler saldırırsa, bize başka ülkeler saldırırsa kendimizi koruyamayız demişler. Kendimizi koruyamayız demişler. Kendimizi koruyamazsak çocuklar da ölür. Kendimizi koruyamazsak çocuklar da ölür. Silahları acil durum dışında kullanmamaya karar vermişler. Silahları acil durum dışında Kullanmamaya karar vermişler. Beşinci çalışma A bölümü Oyun İster Bazen Büyükler şarkısına göre çocukların ve büyüklerin dünyalarında neler vardır? Şarkıyı bir daha dinleyip hissettiklerinizin resmini çiziniz. Evet sevgili öğrenciler, eğer bu şarkıyı Oyun İster Bazen Büyükler başlığı altında bulamazsanız Günaydın Çocuklar başlığında da şarkıyı bulabilirsiniz. Çünkü şarkının adı Günaydın Çocuklar olarak da geçmekte. Çocukların dünyasında renklerden bahsediyor. Tabii ben boyamıyorum, siz kendiniz boyayın. Güneş, sarı, ağaçlar, yeşil, gökyüzü, mavi, çiçekler çizebilirsiniz. Çiçekler renkli. Kelebekler çizebiliriz. Kelebekler yine çocukların renkli dünyasını yansıtıyor. Gökyüzündeki bulutları çizebiliriz. Gökyüzünü maviye boyayabiliriz. Yine ağaçlar çizebiliriz. Çimenler çizebiliriz. Yeşile boyarız. Ve bir uçurtma çizebiliriz. Ve uçurtmanın her bölümünü farklı renklere boyayabiliriz. Çünkü çocuklar renkleri sever. Büyüklerin dünyasını size bırakıyorum çocuklar. Şarkıyı dinledikten sonra siz çizebilirsiniz. Altıncı çalışma. Aşağıdaki noktalama işaretleri cümlelerini kaybetmişler. Onları oklar yardımıyla cümlelerine taşıyınız. Beni cümleme götürür müsün? Eskiden ne güzel sokak oyunları oynanırdı. Toplu saklambaç, körebe, birdir bir, çelik çomak, istop. Oyunları sıraladığı için iki nokta gelmeli. İki nokta. Önce en sevdiğimiz dondurmacıya gidip parkın oradaki burada dondurmacının yerini belirtmek istiyor. Parantez kullanıyoruz. Yay ayraç da diyebiliriz buna. Dondurma yiyelim. Dondurma yiyelim dedikten sonra başka bir cümle ekleyecek. Noktalı virgül. Sonra da çocuk parkında oynayalım. Burada bize yay ayraç verilmemiş fakat yay ayraç kullanılacak. Evet, noktalı virgülü buraya taşıyalım. Kimler film izlemek istiyor? Soru işareti. Soru işaretini taşıyalım. Annem hadi ip atlayalım deyince tüm çocuklar ona şaşkınlıkla baktı. Burada annesinin sözü tırnak içerisinde alınacak.
Tırnak işaretini taşıyalım. Güneşin bana göz kırptığını gördüm. Hatta benimle konuştu. Güneş burada özel isim. Kesme işaretiyle ayrılacak. Kesme işaretini taşıyalım. Merhaba yalnız çocuk, sana arkadaşlık etmemi ister misin? Burada konuşma çizgisi var. Konuşma çizgisini taşıyalım. Oyun oynamak için harika bir günmüş. Burada satır sonuna sığmayan bir sözcük verilmiş. Kısa çizgi gelmeli. Kısa çizgi de yukarıda. Onu da taşıyalım. Yaşasın, yarın pikniğe gideceğiz. Yaşasın sözcüğü sevinç ifade eden bir sözcüktür ve bu sözcükten sonra ünlem işareti gelmeli. Fakat kitapta ünlem işaretini vermedikleri için buraya taşıyamıyoruz. Fakat buraya ünlem işareti gelecek. Ünlem işaretinden sonra da büyük harfle başlar ve büyük harfimiz başlamış. Ve yaşasın sözcüğün önüne konuşma çizgisi gelecek. Konuşma çizgimizi ilgili yere taşıyalım. Sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.